Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Chegou a hora, solta o som.
Bugünün efsane video derslerinin karşısındayım. Arkadaşlar bugün çok ilginç bir olay oldu. Ben gittim arkadaşlar. Şunu alacaktım yedi yirmi dokuza. Biliyorsunuz üç yüz elmas veriyor bunun da. Ama bu yani inanılmaz bir şekilde ödeme başarı, başarısız oldu dedi. Ben de sinirlendim, bayağı bir uğraştım ettim arkadaşlar. Sonra beş lira çektim yine. Biliyorsunuz bir etkinlik var yine, e, yüz elmas yüklü yani, yani geri yüz elmas daha veriyor. iki yüz elmasımız oldu. Evet arkadaşlar, bu videomda Alok çekilişini kim kazandı onu açıklayacağım.
Chegou a hora, solta o som.
Biliyorsunuz bin beş yüz abone oldum. Hepinize e, çok teşekkür ediyorum bin beş yüz abone olduğum için, yani bana destek verenler için. Ve arkadaşlar e, elli elmas filan sadece şu etkinliği harcayacağım. Hatta hemen harcayalım arkadaşlar sizinle. Nerede o etkinlik abi? Ha, e, pardon hocam, pardon arkadaşlar. <laughs> Hemen kafam o kadar çok karıştı ki. Şu kostüme basacağız arkadaşlar. Hemen bir tane basalım dokuz elmasa. İnşallah çıkartırız ama aynen çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar bu. Neyse hemen şu e, şunu talihini belirlediği bir etkinlik vardı galiba, aynen. Bu muydu bir bakalım. Açılsın abi, açılmıyor. Şimdi açılır. Yok, bu değildi arkadaşlar. Yanlış etkinliğe girdik. Şu galiba ödül kazanıydı. Buna da bir bakalım. Burada kayıttayız değil mi? Aynen. Aynen, buna bir ne kadar basalım? Neyse bir basalım arkadaşlar. Bu bizde vardı. Bir daha basalım. Hafıza parçası falan atıyor. Bir yetmiş dokuzluk basacağım abi, buna bastım. Aynen çöp mü attı? Bir tane şey verdi arkadaşlar. Atölye fişini aldık. Zaten elmasımız bitti. Anlamadım ne oldu. <laughs> Şunların hepsi bizde var. Bunları değiştirelim arkadaşlar. Mekanik M P kırk kutusu verdi. Bunlardan da bir şey çıkartırız inşallah. Aynen böyle. Neyse arkadaşlar, buraya da bu kadar elmas gitti. Şu kasamızdan bu kutuları da açalım. yetmiş altı elmasımız kaldı. Bu da dursun. Güzel bir şey gelirse harcarız. Şunu da çıksa güzel olur. İkili açalım gitsin. Bir şey vermedi. He, onları şey kasaya aktar demeyi unuttuk. Bir dakika. Onları kasaya aktaralım arkadaşlar. Bir de o kutuları da açalım. Sonra Alok çekilişini kim kazandığını açıklayalım arkadaşlar de. Aynen, gönder gitsin bunları oyuncu kasaya. Tamam. Kasaya girelim.
Ganimet kutusundan aynen. Bu çıkmaz zaten de. Bu çıkar mı ki? Çıkmaz. Aynen arkadaşlar, bu da çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi e, Alok çekilişini kim kazandı onu söylüyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Yani size çıkmadı diye üzülmeyin ya da yani size çıkmadı diye ne bileyim işte yani yorumlara kötü şeyler de yazmayın. Yani bu şans işi arkadaşlar. Size çıkar çıkmayabilir ya da sizin aloğunuz vardır. Aloksuz olmayan birisine çıkmıştır. Sizin sevmeniz gerekiyor ve yorumlarda bu arkadaşımıza hayırlı olsun yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, çekilişimizi Free Fire Pro'su kazandı arkadaşlar. Free Fire Pro'su. Ee, zaten onu ekrana koyarım ben o katıldığım yazı, yazan şeylerini. Ee, arkadaşımız e, yirmi dört yirmi beş hesaptan abone olmuş. Hatta bana Instagram'dan S S'ini attı yani inanmazsınız diye. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu, bu kadardı.
Chegou a hora, solta o som.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorsunuz.
Chegou a hora, solta o som.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.